Herkese merhaba. Bugün öyle bir konuya dalıyoruz ki hayatımızın bir noktasında istisnasız hepimizi ilgilendiriyor. Miras hukuku. Bu sadece bir mal varlığı paylaşımı meselesi değil. Aslında aile bağlarının, hakların ve sorumlulukların da hukuki bir yansıması. Şöyle bir durup düşündünüz mü hiç? Eğer bir vasiyetname bırakılmazsa geride kalan mal varlığınızın kaderini kim, hangi kurallara göre belirleyecek? İşte kanunların sizin yerinize yaptığı bu planı bugün birlikte tüm belirsizlikleri ortadan kaldırarak öğreneceğiz. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Hızlıca bakalım. Önce miras hukukuna genel bir giriş yapacağız. Sonra en kritik iki kavrama, yani kanuni pay ve saklı paya odaklanacağız. Bunları öğrendikten sonra gerçek bir senaryoyla her şeyi canlandıracağız. Haklarımızı nasıl koruyacağımızı göreceğiz ve en sonda da cebe atılacak ana çıkarımlarla konuyu bağlayacağız. Miras hukuku dediğimiz şey aslında biliyor musunuz tam bir denge sanatı. Bir tarafta vefat edenin son isteklerine saygı duymak var, diğer tarafta da en yakınlarının haklarını kanun güvencesiyle korumak. İşte bu hassas denge toplumsal düzenin ve aile içi adaletin temelini oluşturuyor. En basit tanımıyla olay bu aslında. Bir kişi vefat ettiğinde geride bıraktığı her şeye, yani evine, arabasına, bankadaki parasına, hatta borçlarına bile hepsine birden hukuken tereke diyoruz. İşte bu terekenin nasıl ve kimler arasında paylaşılacağını belirleyen kurallar bütününe de miras hukuku deniyor. İşte şimdi meselenin tam da kalbine iniyoruz. Herkesin mutlaka bilmesi gereken o iki temel kavram. Bu ikisi miras paylaşımının bütün dengesini, bütün dinamiğini şekillendiriyor. Kanuni miras payı adeta kanunun varsayılan ayarı, tıpkı yeni bir telefon aldığınızdaki ayarlar gibi. Eğer miras bırakan kişi özel bir talimat, yani bir vasiyetname bırakmadıysa, kanun otomatik olarak devreye giriyor ve diyor ki paylaşım bu şekilde olacak. Bu sistemin başlangıç noktası. Saklı paysa sistemin güvenlik kilidi. Kanun koyucu bazı mirasçıları, yani çocukları, anneyi, babayı ve eşi o kadar önemsemiş ki onlara bir koruma kalkanı vermiş. Yani miras bırakan tüm malımı bir vakfa bağışlıyorum diye vasiyet yazsa bile saklı pay sahibi mirasçıların bu minimum hakkına dokunamaz. Aradaki farkı şöyle özetleyelim. Kanuni pay, vasiyetname yokken alacağınız tam pay, saklı pay ise ortada bir vasiyetname olsa bile size garanti edilen minimum pay. Yani biri varsayılan plan, diğeri ise asla aşılamayan bir koruma duvarı. Bu kadar net. Tamam, teori güzel. Peki bu kurallar gerçek hayatta ne anlama geliyor? Hadi gelin şimdi bu soyut tanımları alalım ve hepimizin anlayacağı somut, basit bir örnekle canlandıralım. Senaryomuz şöyle. Vefat eden bir kişinin geride 1 milyon liralık bir mirası, yani terekesi var. Mirasçıları da sağ kalan eşi ve iki çocuğu. Gayet yaygın bir aile tablosu. Bakalım bu 1 milyon lira nasıl paylaşılacak? İlk durumumuzda ortada hiçbir vasiyetname yok. Kanunun varsayılan ayarları devrede.
Kanun diyor ki, eş mirasın dörtte birini yani 250 bin lirayı alır. Geriye kalan 750 bin lira ise iki çocuk arasında eşit olarak bölüşülür. Bu da çocuk başına 375 bin lira demek. İşte bu kanuni payların en saf haliyle uygulanması.
Ama durun, şimdi senaryoya bir acaba ekleyelim. Diyelim ki miras bırakan ölmeden önce bir vasiyetname hazırlamış ve o 1 milyon liralık mirasının 300 bin lirasını bir derneğe bağışlamış. İşte saklı pay kavramının o güvenlik kilidi rolü tam da bu noktada ortaya çıkıyor.
Bakın, miras bırakan istediği her şeyi yapamaz. Önce o güvenlik kilidini yani saklı payları hesaplamamız lazım. Eşin saklı payı kanuni payının tamamı yani 250 bin lira. Çocukların toplam saklı payı ise kanuni paylarının yarısı yani 375 bin lira. Topladığımızda ne yapıyor? 625 bin lira. Bu mirasın dokunulmaz kısmı. Geriye kalan 375 bin lira ise miras bırakanın özgürce harcayabileceği yani tasarruf edebileceği kısım.
Peki bizim senaryomuzdaki bağış ne kadardı? 300 bin lira. Bu rakam serbestçe kullanabileceği 375 bin liralık sınırın altında mı? Evet, altında. O zaman vasiyetname geçerli ve kimsenin saklı payına dokunulmamış demektir. Her şey yolunda. Ama eğer o bağış 400 bin lira olsaydı, işte o zaman mirasçıların bir dakika deme hakkı doğardı.
İşte o bir dakika deme hakkı çok önemli. Peki ya vasiyetname o sınırı gerçekten aşarsa ne olur? Mirasçılar haklarını nasıl koruyacak? Neyse ki kanun bu duruma karşı da mirasçılara çok güçlü bir araç sunuyor.
Bu aracın adı tenkis davası. Kulağa biraz teknik gelebilir ama anlamı çok basit. Eğer miras bırakanın yaptığı bir bağış sizin o dokunulmaz minimum hakkınızı yani saklı payınızı ihlal ediyorsa mahkemeye gidip bu bağış çok fazla, benim hakkımı verene kadar bunu azaltın diyebiliyorsunuz. Bu saklı payın sadece kağıt üstünde bir hak değil, mahkemede kullanabileceğiniz gerçek bir güç olduğunu gösteriyor.
Evet, epey bir detaya girdik, önemli kavramları öğrendik. Şimdi gelin tüm bu bilgileri bir toparlayalım ve aklımızda kalması gereken en temel noktaları bir kez daha vurgulayalım.
Unutmamanız gereken 4 altın kural var. 1. Kanuni pay, vasiyetname yoksa geçerli olan varsayılan plandır. 2. Saklı pay, en yakın mirasçıların dokunulmaz kalesidir. 3. Vasiyetnameler ne kadar güçlü olursa olsun bu kaleyi yıkamaz. Ve 4. Eğer bu kaleye bir saldırı olursa, tenkis davası sizin en etkili silahınızdır.
Tabii ki biz burada konunun temel çerçevesini çizdik. Ama şunu asla unutmayın, her aile, her miras durumu kendine özgü detaylar barındırır. Bu yüzden genel kuralları bilmek çok önemli ama kendi haklarınızı tam olarak anlamak, ileride yaşanabilecek birçok anlaşmazlığı ve kırgınlığı önlemenin de en garantili yoludur.
Son bir cümleyle özetlemek gerekirse, miras planlamasında doğru bilgiye sahip olmak, hem vefat edenin son arzusunun doğru anlaşılıp yerine getirilmesini sağlar, hem de geride kalanların yasal haklarını koruyan en sağlam, en güçlü kalkandır.
Eğer bu anlattıklarımızla ilgili aklınızda soru işaretleri oluştuysa, kendi durumunuza özel bir danışmanlık almak veya bu karmaşık görünen süreçlerde profesyonel bir destek isterseniz, TNC Hukuk and Danışmanlığın uzman ekibine her zaman ulaşabilirsiniz. Onlar, haklarınızı korumanız için en doğru adımları atmanıza yardımcı olacaklardır.